Hocam, çocuğum nerede, neyle sorusuna bazen cevap veriyor, bazen vermiyor. Neden?
Hemen şurada kendimize bakmamız lazım. Eğer sizin çocuğunuza sorduğunuz soru e, oyuncakçıdan aldığımız kırmızı arabayı nereye koydun tarzında uzun ve bol sözcük içeren bir soru ise çocuğunuz bunu anlamakta zorlanıyor olabilir. Hemen sorunuzun düzeyini düşürmeniz lazım. Mesela şöyle olabilir. Kırmızı arabanı nereye koydun olabilir. Ek olarak e, bu sorunun uzunluğundan ziyade ikinci olarak şey de olabilir. Siz çocuğunuza sorduğunuz soru içerisinde bilmediği bir kelime olabilir. Mesela örnek vermek gerekirse spatulayı nereye koydun diye bir soru sorduğumuzda çocuğumuz spatulanın ne olduğunu bilmiyor olabilir. Burada ise hemen çocuğumuzun eksiğini belirleyip e, o sözcüğü bilmediğini anladığımızdan sonra hemen günlük hayatta çocuğumuza o sözcüğü öğretmeye çalışacağız. Çünkü biz kalıp olarak size her şeyi veremeyiz. Siz burada çocuğunuzu nasıl gözlemleyip eksikleri bulabileceğinizi de fark etmeniz gerekiyor.